Evet Banel, Başakşehir Çam Sakura Hastanesi yarın Başkan Erdoğan'ın katılımıyla, aynı zamanda da telekonferans yöntemiyle Japonya Başbakanı'nın katılımıyla ortak telekonferans yöntemiyle açılacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan bulunduğumuz noktaya gelecek. Telekonferans yöntemiyle de Japonya Başbakanı Şinzo Abe katılacak ve ortak katılımla açılmış olacak. Hastanenin ilk etabı 20 Nisan'da Başkan Erdoğan tarafından açılmıştı zaten. Sadece koronavirüs vakaları takip ediliyordu. İçeride de yine koronavirüs hastaları mevcut şu anda acil kısmında özellikle. Şehir Hastanesi 789 bin metrekare arsa üzerine 1 milyon 21 bin metrekare kapalı alana sahip. Şu anda da hummalı çalışmanın artık sonuna gelindiğini söyleyebiliriz. İşçiler de artık yavaş yavaş artık son hazırlıklarını tamamladılar ve yarın için gün sayılmaya başlandı. 456 yoğun bakım yatağı olmak üzere 2682 yatak kapasitesi var. Bu özelliğiyle de hastane Avrupa'nın en büyük yoğun bakım hastane kapasitesine sahip. Yani tüm dünyanın gözü kulağı yarın itibariyle tam da bulunduğumuz noktada olacak. 10 bloktan oluşuyor hastane. 3 helikopter pisti bulunuyor yine hastanede. Özellikle Başakşehir Şehir Hastanesi çam ve sakura ağacıyla donatıldı. Çam Türkiye'yi sembolize ediyor. Sakura ise Japonya'yı temsil eden bir ağaç. Kameraman arkadaşım Hasan Sedat Yalçın sakura ağacını gösteriyor. Sakura Japonya'nın sembolü olan önemli yerlere dikilen bir ağaç ve meyvesi yok. Fakat pembe ve mor yapraklarıyla, çiçekleriyle bahar aylarının görsel şölenini sunuyor. Yani şu andaki o dikilmiş ağaçlar yaklaşık bir ay sonra artık pembe ve mor çiçekleriyle de görsel şölen sunacaklar. Yarın itibariyle artık nefesler tutuldu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile Japonya Başbakanı ortak telekonferans yöntemiyle Başkan Erdoğan bu noktaya gelecek ve telekonferans yöntemiyle artık Avrupa'nın en büyük hastanesi açılmış olacak diyelim ve Başakşehir'den sözü tekrar merkeze bırakalım. Banel.
Erdal.